Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft modları 9. bölüm olmak üzere süper kahraman modunu göstereceğim. Bu süper kahraman modunda pek fazla kahraman yok ama bunlardan bazıları Flash, Destro, daha sonra Yeşil Adam, Aquaman. Hemen isterseniz modumuza geçelim. Şöyle aydınlık bir yere çıkalım. Şuradan bir çalışma masası ve gördüğünüz gibi buradakiler süper kahramanların eşyaları, onların kıyafetlerini yapmak için. İlk önce isterseniz Flash'ten başlayalım. Gördüğünüz gibi Flash'ın elbiseleri. Bunun için sarı yün lazım. Sarı yün alalım. Gördüğünüz gibi seti burada. Bu seti giydiğimizde bize bazı özellikler verecek bunlar. Zıplama. Gördüğünüz gibi can yenileme. Hız 7. seviye, hızlı zıplama 7. seviye, yenileme 7. seviye, canı hızlı çoğaltma da 7. seviye. Gördüğünüz gibi çok hızlı Flash. İsterseniz bir Flash daha var. O Reverse Flash. Onu da göstereyim size. Şuradan alalım. Şunu alalım. Gördüğünüz gibi buradaki de Flash. Ama bu Flash bu sarıdan bir seviye düşük. Bu mavi yün ile şuradan mavi yün alalım. Gördüğünüz gibi. Bu mavi Flash'te gördüğünüz gibi hepsi 6. seviyeye düştü. Aslında normal sarı Flash daha iyi. Diğer bir karakterimiz şu yeşil adam. Gördüğünüz gibi. Bu da yeşil yünden yapılıyor. Alalım setini. Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle. Bunda daha çok özellik veriyor. Sadece hızlı zıplama 7. seviye, kırılmazlık 6. seviye, hız 3. seviye, yenileme 6. seviye.
Bu karakterimizin zıplayışı iyi bence. İşte bir diğer karakterimize geçelim. O Straw herhalde. Evet, Straw. Bunun şeyini, elbiselerini almak için siyah yün lazım. Bu siyah yün alalım. Allah Allah, vermedi. Bir de şuradan yaratıcı modundan alalım. Siyah yün. Oo, bayağı hızlıymış. Tamam. Geri hayatta kalma moduna geçelim. Şu yünleri toplayalım. Evet, şimdi Straw'un özelliğini lazım. Gördüğünüz gibi seti de geldi. Bunun seti nasılmış? Bununkinin şekli daha güzelmiş. Bunlar ne gibi güçler var? Bunda kırılmazlık 7. seviye, hız 5. seviye, hızlı atlama 6. seviye, yenileme 6. seviye. Bu da güzel bir karakter. Bakalım. Diğer karakterimiz Aquaman. Gördüğünüz gibi kıyafetleri ve Lime Wool. Açık yeşil. Gördüğünüz gibi seti de geldi zaten.
Bunun özellikleri neymiş? Bununki ateşe dayanıklılık, suya dayanıklılık, yenileme, hız 3. seviye, ateşe dayanıklılık 5. seviye, suya dayanıklılık 6. seviye. Aquaman zaten adından da belli. Deniz adamı. Bakalım başka karakterimiz, yani süper kahramanımız. Yok. Evet arkadaşlar, bugünkü modumuz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.